İlahın dışında bir şey yoktur. Allah-u Zülcelal hayatımızın dışında bir yerlerde duruyor değildir.
Siz Müslümanları hocam laik olmaktan kurtarıyorsunuz böyle diyerek.
Müslümanlar laik olmaz ki. Müslümanlık ve laiklik bağdaşmaz ki.
Hayır, böyle gizli bir laiklik de var sanki. Yani bu dünya hayatı Müslümanlar arasında böyle.
Kim kim? Kim laiklik? Kim laik? Müslüman laik olamaz. Laikse Müslüman değildir.
Hmm.
Tabii burada ne dediğimi bilerek konuşuyorum. Rejimin laik olmasıyla, ama öyle anlıyorlar.
Onu karıştırmıyoruz zaten hocam. O bir.
Hmm. Vay laikler laf söyledi diyorlar. Sanki laikler laf söylemek Allah'ın emrine muhalefetmiş gibi. Allah'ın emrine muhalefet edene kimse itiraz etmiyor. Bilmem anayasanın bilmem ne maddesine itiraz edince vay bilmem ne oluyor. Neden? Bunun adı hürriyet mi? Hayır. Niye asabileniyorsun diyebilirsiniz. Asabiyeti diniyesi olmayan Müslümanın da Müslümanlığı eksiktir. Onun için asabileniyorum.
Hocam estağfurullah.
Müsaade buyurun şu laikliği bitireyim.
Tabii tabii ben
Hazreti Adem Hristiyan inancına göre günahkar olarak cennetten kovulmuştur ve bütün insanlar
hmm.
Hazreti Adem'in günah varisi olarak doğarlar. Hazreti İsa'nın kanını temsil eden vaftiz suyu ile yıkanınca o günahtan temizlenirler. Fakat zihni öğreti genetiğinde o günahkarlık olduğu için Hazreti İsa'nın erkek ve kız kardeşleri olan manen rahipler ve rahibeler yolu ile ilim öğretilir, yoksa yollarını şaşırırlar. Hmm. Halbuki İslam'a göre Hazreti Adem sülb-i pakinden Muhammed Mustafa'nın teşrifini öğrendiğinde cenneti bir buğdaya satmış, eyvallah demiş çıkmıştır. Ve İslam inancına göre bütün insanlar fıtrat-ı İslam üzere doğarlar. Nefislerinin, muhitlerinin, şunun bunun tesiriyle yollarını saparlar. Ayrı mesele. Ve Hazreti İsa'nın öğretisini öğretecek olan ruhban sınıfının dışındaki öğretiler Hristiyanlıkta batıldır. Onun için Galile dünya dönüyor diye, dedi diye e, Papa tarafından aforoz edilmiştir. Ha sonra on üçüncü Pius miydi ne, gözlüklü bir adam vardı. Efendim o ya hakikaten dünya dönüyormuş, bari biz bu Galile'yi aforozunu kaldıralım dediler. Kaldırdı. Ha şimdiki Papa şey şimdiki değil. Bunlar müstafi Tanrı. İstifa ediyor Tanrı. Yani güle güle kullansınlar bu dini de. Ha o dinde elbette ki papaz öğretisi ile ilmi gerçekler. İlmi gerçek demek Allah-u Zülcelal'in kevni ayetleri demektir.
En başta e, hava olayları, gök cisimleri, mevsimler vesaire. En önemlisi bu da bu. Madenler vesaireler, bunlar da dahil. Kevni ayetler. Elbette papaz öğretisiyle kevni ayetler çakışır. Onun için onlarda laiklik lazım. Zihnen lazım, tefekkürde lazım, idarede lazım. Müslüman laik ise, yani evde seccadenin üzerinde, sokakta cami duvarları arasında, mevsimsel olarak da Ramazan'dan Ramazan'a Müslüman, sonra laik. Öyle Müslüman olunmaz. İdarede din işleriyle devlet işlerinin birbirine karıştırılmaması sistem olarak benimsenir benimsenmez.
Tabii.
O ayrı bir meseledir ama bir Müslümanın bunu dahi benimsemesi Müslümanlığına muhaliftir. Bunu da açıkça söyleyeyim. Hiç kimse söyleyemiyorsa bir delil lazım söyleyecek, o da benim. Ben niye lanet? Dolayısıyla tefekkürde de laiklik olmaz. Allahsız düşünce olmaz. Mesela musiki e, e, Ömer Bey adaşım da bilir. Dini la dini, Hafız abi de bilir. Ne demek la dini ya? Dinin dışında bir şey mi var? Dine uygun olana dini, dinin emirlerine uygun olmayana la dini denmez. Dinin dışında bir şey yoktur. Dine uygunluk veya uygun olmamak vardır.
Hocam siz bugün bizim
Bu İslam'dır.